altı ay ortadan kaybol. Peki burada ne demek istiyorum? istiyorum? Yani neden altı ay ortadan kaybol? Arkadaşlar altı ay ortadan kaybolmaya hazırsanız şimdilikten bir abone olun ve sayımızı bilelim. Çünkü altı ay ortadan kaybolduktan sonraki yeni hayatınız çok daha farklı olacak. Peki o altı aya girmeye hazır mısınız? Şimdi sizlere net bir şey söyleyeceğim. Bakın konuşmalara başlamadan önce ya da videoya geçmeden önce bunları söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. İmkansızın Anahtarı adında benim yazmış olduğum bir tane metinde giriş şu şekilde. Bence imkansız kavramı zaman kavramından türemiştir. Bilakis imkansızlık ancak ertelemek ve üşenmek ile oluşur. Devamı da bla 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 diye devam ediyor. Bakın burada ertelemek ve üşenmekten bahsediyor. Yani imkansızı sizin zihninizde kabul ettiren şeyler bunlar. Erteliyorsunuz ve bunu ertelediğiniz şeyin zamanı geldiğinde ise bunu yapmaya üşeniyorsunuz. Ve bu da başarıyı imkansız yapıyor. Yani başarı aslında imkansız bir şey değil. Şu an kameranın karşısındayım ve bu kanalla alakalı bir yerlere gelmek istiyorum. Bu kanalımı bir yere taşımak istiyorum. Kendi öğrendiğim, şu sesler de bir gelmese her şey yoluna gidecek. Aga bir pencereyi mi kapatayım? Bir dakika geliyorum.
Two thousand years later.
Bu büyük ihtimal sizin de yani bir overlockçunuz falan bir şeyiniz vardır. Her neyse devam edelim. Ne diyorduk? altı ay ortadan kaybolmaktan bahsediyorduk. Arkadaşlar bu gerçekten de olabildiğince ciddi bir konu. Şimdi siz altı ay içerisinde benim vermiş olduğum belli planlamalar doğrultusunda hareket edeceksiniz. Mesela sabah kalkışlarınız, gün içerisinde yapacağınız işler ya da günün sonunda hani ne yaptım diye özetleyeceğiniz kısımlar. Benim şu anda arkamda az çok gördüğünüz şeyde ben bütün planlarımı yazıyorum. Ve bu planlara göre ayımı şekillendiriyorum. Ay içerisinde buna göre çalışmaya, buna göre çabalamaya falan uğraşıyorum. Şimdi arkadaşlar en başta imkansızlık kavramını zihninizde yok etmeniz gerekecek. Sonrasında ise buna yok edip hedefinizi belirlemeniz gerek. Şu anda hedefiniz ne? İşte sizin aklınızda olması gereken soru şu. YouTuber olmak istiyorum. Sosyal medyadan içerik üretmek istiyorum. Şunu bunu yapmak istiyorum. İşte benim hedefim bu. Sosyal medyada içerik üreterek para kazanmak istiyorum. Bu kanalımdan daha fazla birçok kanalım var. Misal size bir tanesini söyleyeyim. Rös yazın. Orada yine beni göreceksiniz. Ya da sadece Rös. Hani burada By Rös adım, orada ise sadece Rös. Onu yazdığınız zaman ve aynı zamanda iki farklı daha kanalım var. Bunlar ise ilerleyen videolarda hepsini göreceksiniz. Ve sadece Rös'te yüzümü gösteriyorum ve aynı zamanda bu kanalda diğer iki kanalı gördüğünde çok şaşıracaksınız. Bu her iki kanalda video video ayrı bazı olarak size göstereceğim. Şimdi sosyal medyadan içerik üretmek isteyenler için farklı video. İnternetten farklı taktiklerle para kazanmak isteyenler için farklı video. Ve birçok konuda farklı farklı videolarla sizlerin karşısına çıkmaya çalışacağım. Ve hepsini bu kanalda teker teker anlatacağım. Bu kanal sizin için sanki ücretsiz bir eğitim kanalı. Eğitim bir şey o tarz olacak. Hani sizin binlerce para verdiğiniz şeyler. Mesela bazı kanallar hani eğitim seti Oluşturuyor ya, işte iki bin beş yüz lira falan para koyuyor. Ben onu sadece bu kanalda tamamen ücretsiz bir şeye taşımak için uğraşıyorum. Ve bunu gerçekleştirmeye çalışacağım. Şimdi en başta hedefinizi belirlemeniz gerekiyor demiştik. Hedefini belirlemen lazım. Hedefini belirledikten sonra bu hedefe nasıl ulaşacağını bilmen lazım. Şimdi şöyle bir şey var. Dedik sosyal medyadan içerik üretmek. Buna nasıl ulaşırım? İçerik üreterek ulaşırım. Bu içerikleri planlayarak ulaşırım. Hani bu içerikleri her gün on yedi sıfır sıfırda YouTube'a video yükleyeceğim. Instagram'a saat birde Reels yükleyeceğim. Mesela bu içerikleri üretmem için, hani içerik üreterek başarıya ulaşmam için benim oluşturmuş olduğum bir planlamadır. Seninkisi borsa olabilir. Hani ben borsa olarak şunları şunları not alacağım aga. Hani şunları falan not aldım. Atıyorum Aselsan, Türk Hava Yolları ya da Amerikan borsasından Tekto gibisinden bazılarını not aldım. Şu anki hisse değeri ne? Şu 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 diye not alırsın aga. Hani mesela ben bu tarz konulara girdiğim zaman şu, şu şekilde kendime notlar çıkartırım. Mesela ne diyor? Tektuo diyor. Şu anki değeri yüz elli dolar diyor. Şu anda tabii yüz elli dolar değil de o zaman yüz elli dolardı. Hani bu konuda kendime oldukça kağıt çıkartmıştım. Hani bir hisse alacaksamsa onu araştırmıştım. Ve bununla alakalı belli saat planlamalar yapmıştım. Öz-, özellikle mesela şöyle şu saatlerde şu hissede değişiklik oluyor Amerikan borsası gereği. Bunlarda falan kendine hani o saatlere odaklaman ve o saatlerde çalışman gerekiyor. Yani yapacağınız işteki çalışma saatlerini belirlemeniz çok önemli. Ve vereceğiniz hani belirlemiş olduğunuz çalışma saatlerini ise gün içerisinde hani mecbur olarak yaptığınız hiçbir çalışma saatiyle çatışmaması gerekiyor. Mesela okula gidiyorsun ama mesela sekiz ile üç arası okuldasın. Hani sekiz ile üç arasında bir iş koyamazsın. beşte falan koy. beşte koy. Yani daha öncesinde ise yapacağınız iş zaten aga ertelemen gerekiyor okulun bitmesine kadar. Hani mesela borsaya saat birde girmen gerekiyor mecburi. Okulda giremezsin. Bununla alakalı çalışamazsın. O yüzden bu borsa işini bir sene ertelemen gerekiyor. Borsaya girmek için bir parasal hacim oluşturabilirsin mesela bu bir senede. Bunun için sosyal medya içerik üreticiliği yapabilirsin. E-ticaret yapabilirsin. E-ticaretten hiçbir şekilde evine ürün gelmeden tişört vesaire hani giysi satışlarını dahi yapabilirsin. Birçok para kazanma yöntemi var. Bakın ekonomi kötü ama şu anda arkadaşlar hiçbir senede olmadığı kadar her tarafta para var. Önemli olan aklını kullanıp doğru işe yatırım yapmak. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Güle güle.